Kalemi elime, kelamı dilime kim verdi diye düşünürken ipteki gömlek düşüverdi komşunun balkonuna. Şimdi kim gidip tıklayacak kapıyı bu sıcakta? Sıcak da sıcak ha. Ayten, Ayten tarlada ne haldedir acaba sıcağın altında? Sıcağı anladım da Temmuz ayında Ayten kim? Nereden geldi girdi şimdi aklıma? Tanımam kendisini. Kimse kim. Bir ara tanışırız nasıl olsa. Zaten ayın sonunda yaklaşıyor. Cepteki para getirir mi acaba ayın sonunu? Boş ver. Şimdi düşünme bunu. Ayten'in sıcaktan kurumuştur dudakları. Çatlamadan bari su verse komşusu. Dert ettiğim şeye bak. Ocakta çay suyu vardı. Kaynamıştır. Gidip baksam mı acaba? Çay suyu nasıl mı oluyor? Su işte, bildiğin su. Kaynasın işine. Komşuya gidip gömleği mi alsam? Koşup Ayten'e su mu versem? Çay suyuna mı baksam? Of of. Yoruldum oturduğum yerde. Elimde kalem, dilimde kelam. Da hani kağıt? Nereye dökeyim bunları şimdi? Akıl işte, başta değil. Nerede mi? Nerede olacak? Yaşta diyorlar. Gidip kağıt almam lazım. Kağıda da zam gelmiştir zaten. Neye gelmiyor ki kağıda gelmesin? Kağıdın başı gelmi. Ne diyor şair? Uzun olur gecelerin, ağladım şişti gözlerim. Konuyla alakası mı yok? Yani konuyla alakası yok diye demesin mi şair? Demiş işte. De komşu evde midir acaba? Gömlek de pahalıydı. Almak lazım. Siz beklemeyin. Ben alıp sonra çıkarım dışarılarda avare avare dolaşırım. Ayten sıcakta ne yapıyor acaba?